Samimiyet her ağzına geleni söylemek midir?
Yok, ona densizlik, patavatsızlık denir. Samimi olan insan aklı başındadır. Adabı, edebi bilir, nezaketi bilir. Patavatsızlıktan kaçınır. İnsanı kıracak söz söylemez. Nezaketli konuşur. Lafın nereye gideceğini bilir. Öbürü dangul dungul adam derler. Yani öküz gibi adam ağzına geleni söyler. Ben açık sözlüyümdür arkadaş diyor. Öküz olduğunu söylesen onu söyleyeceğini. Olur mu? Her ağzına geleni söylüyor. Yani adam mesela saçında bir şey oluyor. Mesela var mı? Döküklük var farz edelim. Ya. Ya diyor kafana tepene ne oldu diyor. Kusura bakma ben açık söyleyeyimdir. Kafan kel mi oldu diyor falan. Yani densiz. Sana ne ya adam kafasındaki şeyinden yani. Acayip densizlik yani. Buna benzer hareketler. Yani ayrı Allah münafıklara bela olarak verirse onu söylersin. Ama mümin de çok gereksiz.